Yeni makyajlı Peugeot üç bin sekiz Shoowrom incelemesiyle karşınızdayım. Kaplan dişine benzetilen gündüz ledleri ve tamponda hiç neredeyse mat plastik yok. Rengi de muhteşem. Lip gibi görünen şu parça da çok şık duruyor. Boyalı bir parça. Elmas kesim jantla gelmiş. Şuradaki parçayı çok seviyorum. Yani çok önemsizmiş gibi görünüyor ama çok şık gösteriyor aracı. Bir de şöyle bir şey var. Bu araca şuradan baktığınızda şu kaputun tampona inişi, farın oradaki konumlandırması, arabanın şu açıdanki hali, e, bana biraz Range Rover havası veriyormuş gibi geliyor. İçine bakın. Buralar kumaş kaplı. İçinde sünger var. Şurada bir karbon parça var. Karbon kaplı. Buraya kadar. Döşeme yumuşak ve kaliteli bir yumuşak. Kapı cebi çok güzel. Spor bir koltuk var. Arabanın içerisi birazcık karanlık. Çok güzel bir kokpit. Güzel bir multimedya ekran. Bu Peugeot'lardaki iCockpit çok başarılı oldu bence. Yani şu görüntü Lamborghini Aventador gibi bir görüntü var. Küçücük bir direksiyon simidi. Çok güzel kromlarla ve piyanolarla kombine edilmiş. Klima menfezleri çok şık, çok yani sıra dışı.
Mercedes'tekiler gibi çift parça kol dayama açılıyor. İçi de çok derin. Bardaklıkların olduğu yerler çok güzel görünüyor. İçi de çok güzel. Her yer çok kaliteli. Yani tüm düğmeler, tüm plastik, aksamların hepsi harika. Cam tavanına bakar mısınız? S U V'lerde en güzel şey şu cam tavanın büyük olması. Ferah bir görüntü, görüntüye kavuştuğu zaman bence çok zevkle biniliyor o zaman. Ne kadar güzel tavan. Arka camlar karartılmış. Bir de arkaya binelim. Bakın tavan aydınlatmasına, sunroof'un oradan çıkan mavi ışık hüzmesine bakın, aydınlatmaya bakın. Gece ambiyans aydınlatmada, e, çığır açmış. Şu sunroof'un, yani cam tavanın perdesinin arasından sızan ışık herhalde, e, bir de Mercedes'in ya da Rolls Royce'un en üst serilerinde anca vardır. Kapıyı kapatınca sönüyor. Arkada da spor bir tasarım mevcut. İki stop arası klasik piyano görüntü bunda da var. Bagaja bakalım. Bagaj muhteşem. Tam belli olmuyor ama gayet büyük. Şu yükleme eşiğinden çok şikayet ediyorlar. Dört parmak bir yükleme eşiği var. Bence bu bir problem değil. Yani önemli olan şu mesafenin yerden yüksekliğidir bence. Ama bilemiyorum. Birçok kişi bunu eleştiriyor. Fakat ben burada eleştirecek bir şey göremiyorum. Bagaj aydınlatması, koltukların öne doğru yatırılmasını sağlayan düğme, istepne var.
Burada bir cep var. Bakın dört parmak kalınlığında bir cep. Peugeot'larda özel bir ses sistemi Focal marka geliyor ama bunda galiba yok. Buraya reflektörün koyulduğu yer ama herhalde ziyaretçiler çalmasın diye almışlar. <laughs> Bagaj sesini dinleyelim. Çok kaliteli ve premium bir ses.
G T'de var abi. En üst versiyonda var. dört yüz yetmiş beşlikte var.
Evet, bu canavar görünümlü arabadan
Yardımcı olacağım bir şey var mı?
şimdilik ayrılıyoruz.